Yüce Rabbimiz kendisine gani gani rahmet eylesin.
Edirne Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Serhat Çeker'in annesi, Edirne Gazeteciler Derneği Kurucu Başkanı merhum Mehmet Karagöz'ün eşi Melahat Karagöz vefat etti. yetmiş altı yaşındaki Karagöz için Eski Cami'de cenaze töreni düzenlendi. Törene Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın yanı sıra ailenin eş, dost ve yakınları katıldı. Melahat Karagöz'ün cenazesi Eski Cami'de öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrası Süloğlu Mezarlığı'na defnedildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.